Kız gel bakayım buraya.
Coilhead etkiliyor bir yerden sanki ama.
Coilhead değil de aşağıda Bracken var.
Bırak.
Tipe bak.
Ne yapıyorsun lan geri zekalı?
Biraz fazla baktım gibi Bracken'e. <laughs> Ne haber lan Bracken?
<laughs> Yarramın kafası gel gel.
Kafayı yedim. O kadar çok bakıyoruz ki. Aa kız burada.
Ananı.
Oha ışınlandı lan. Kız tam önümde. Tam içinden geçeceksin. Tam sol sağında. Aynen o hiçbir şey olmuyor içinden geçince.
Oh. Orospu çocuğu <laughs> bırak.
Bracken ne oldu? Üzüldü gitti mi? Bıraktım.
Arkaya kim sikmiş amına koyayım.
<laughs>
Gel lan gel, tamam öldürteceğim kendimi. Aha karşıda mı?
Bracken.
Yok.
Bracken.
<laughs> Üzülme lan gel amına koyayım.
Bracken.
Bir de kapıda beni bekliyormuş gariban amına.
Ben de kızı dojlamak zorunda kalacağım şimdi amına.
Ya ben kızı neyse seni
Aha, aa kız geliyor. Sen de mi görüyorsun? Kız bana geliyor da Bracken de merdiven girişinde amına. Ananı lan coilhead ne amına? Ben bu kızı sabaha kadar doşlarım bu arada. Ananı! Aa yok oldu lan kız.
belli bir süre kovalıyor ya.
Oğlum kız da benimle beraber şuraya çıktı, altıma sıçtım amına. Bir dakika, Coilhead'in tam kafasına çıkınca ne oluyor?
Deneyelim.
<laughs> Selamünaleyküm.